Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir gün, yeni bir video diyeceğim ama yeni bir gün kalmadı. Gün battı. Ama bugün anlatacağım birkaç şey var. Yeni araba aldım. Ve buradaki yakıt fiyatlarından falan da bahsetmek istiyorum şahsen. Şimdi şöyle güzel bir evimin önündeki yeni, yani şöyle diyeyim, yeni evimin önündeki yeni göl manzaramı göstermek istedim ilk başta size. Uzun süre video çekmeyince şey oluyorum ya, kelimeleri kullanamıyorum. Türkçeyi unuttum zaten neredeyse. O yüzden dediğim zaman pek takmayın. İngilizceyi de şey yaptık. Hani onu da tam geliştiremedik. Böyle sıfır dille dolaşıyoruz neredeyse. Öyle bir şey oldu. <laughs> Yani İngilizce konuşuyoruz tabii ama şimdi kaldığım evde iki tane de Kolombiyalı var. Onlar sıfır İngilizce konuşuyor. Evde Türkçe de konuşulmuyor neredeyse. <laughs> O yüzden İngilizce de konuşulmayınca, Türkçe de konuşulmayınca dil seviyesi sıfıra düştü. Durduk yere 50 var sıfır oldu. Neyse, bunlarla kafanızı şişirmeyin. Ben şimdi asıl konuya geçeceğim birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ben Honda Civic 2011 model araba aldım. 144 bin mile'da. Ortalama fiyatı 7200 dolar civarı falan. Normalde bir tık daha fazlaydı ama nasıl desem pazarlık falan yapıldı. Daha düzgün hani uygun fiyata alındı. Kendim desem daha iyiymiş, bir saniye. Oo, arkası olan şey oldu. Böyle daha iyi sanırsam. İşte 7200'e aldım ama bunun mekanik kaskosunu yaptırdım 1700 küsür dolara. Sonra bir de belli bir miktarını kredi olarak aldırdım. Bu yüzden <laughs> araba bana kaça geldi? 10.000 küsür civarına geldi. Ama aylık 163 dolar taksit ödeyeceğim. 4,5 yıl. Tabii bunu erken bitirebiliyorsun ki ben erken bitirdim. Ben şu an geçici olarak bu fiyatı seçtim. Hani şimdilik hani böyle alayım çünkü burada duracağız. 163 dolar fazla da gelmedi açıkçası. Hani direkt para verip almaktansa böyle almak bana daha mantıklı geldi. Faiz oranı çok çılgınca bir şey de değil. 7200, aynen çok çılgınca bir şey değil. <laughs> Şimdi burada videoyu çekerken aklıma geldi ne kadar ödüyorum gibisinden. Çok bir şey ödemiyormuşum fazla üstüne. Zaten ben bunu erkenden ödeyip bitireceğim. Ama dediğim gibi şu anlık hani elimde daha cash, nakit para olsun diye öyle bir seçenek, hani öyle bir seçeneği tercih ettim. <coughs> Buradaki yakıt konusundan bahsetmek istiyorum. Çok harika. Bayağı harika. Neden derseniz galonu 7-Eleven'dan alıyorum. 3.29 telefon numarası, yani kayıtlıysanız telefon numarası yazıp 3.18, 3.19'a düşüyor. Yani 11 cent daha az alıyorsunuz. Yani ortalama litre başına hani bir galon 3 nokta küsür litre yapıyordu. Biz bunu hesaplamıştık arkadaşlarla. Ortalama 1 litresini 80 cent civarı, yani 80 cent ile 1 dolar arasını alıyorsunuz. Çok çılgınca bir fiyat değil bence.
O yüzden hani toplam benim araba kaça doluyor? 45 mi? 48'e mi? Öyle bir şey doluyor, fulleniyor. Geçen gün 20 aldım. İçinde zaten vardı. Bir anda bir baktım depo fullenmiş. Harika bir olay. Hani o yüzden burada aslında benzin alacağınız zaman yani bitmesine tam yarım kala demeyeyim de yani biraz az olduğu zaman fullleseniz daha böyle güzel oluyor sanki. Bilmiyorum. Bana öyle yapıyorum. Daha ikinci benzin alışım gerçi de. Hani hoşuma gitti açıkçası böyle depo full görmek. Çünkü Türkiye'de bir depo fullleyeceksin. Dünyalarca para ödüyorsunuz. Ki ben Amerika'ya gelmeden önce benzin 25-26 civarıydı sanırsam. Şimdi 40 oldu diyorlar. O yüzden bir tık tatsız bir olay. Önceden şey yapardık hani bir benzin hani 1 litresi bir küsür dolar derdin. Şimdi hesapladığın zaman bile kaç yapıyor? Şu an dolar kaç ki? 27 mi 28 mi? Yine aslında bir küsür yapıyor galiba ya. Hani şey dolar olarak pek değişmedi sanırsam ama TL olarak ciddi oranda bir değişim var. O da işte doların yükselmesinden kaynaklanıyor. İşte ben arabadan bahsedecektim. Araba aldım. Güzel, bayağı iyi kullanışlı, otomatik aldık. Burada zaten manuel pek yok. Hani olanlar da şöyle diyeyim. Arkadaşım aldım Mazda. Araba normalde kaç paraydı ya? Otomatik 13 mü 14 mü öyle bir şey galiba. Manueli 8'e aldı. Arada bakın manuel diye sırf ne kadar fark var. Ben buna çok şaşırdım şahsen. Hani bu kadar olması garibime geldi. Tam böyle bir netleme yaptım da. İşte bu kadar arada bir fark olması benim garibime gelmişti şahsen. Ama cidden burada insanlar manuel arabayı kullanmıyor ki o arabada satılması lazım. Satmak için de ne yapacaklar? Fiyatı düşürecekler. 2014 model Mazda 3. Daha tam şeyini bilmiyorum açıkçası. Hani uzun uzun bir marka açıklaması falan var. Onları tam bilmediğim için böyle bodozlama söylüyorum. 8'e mi 8.5'a mı ne aldı? Bayağı uyguna aldı. Ama o da taksit yaptı. O benden bir 50 dolar mı ne fazla ödeyecek. 210 mu 220 o tarz bir şey ödüyor o da aylık taksit. Ama bakın en önemli şey söyleyeceğim şimdi. Burada sigorta, arabayı sigortalatmak. Arkadaşıma aylık 270 73 dolar çıktı. Öyle bir şeydi galiba, 273. Bana aylık 370 çıktı. Ama bu arabayı tamamen kaskolu. Burada iki çeşit kasko varmış. Bir çarptığın kişinin mesela kaza yaptınız. Çarptığın kişiyi karşılayan bir sigorta varmış. Bir de ikisini karşılayan sigorta varmış. Ben şu an ikisini karşılayan yaptım. Hani kasko da mı içinde onun tam olarak nasıl oldu tam onu bilmiyorum. İkisini karşılayanı yaptık. O yüzden fazla. Ama bunu tek karşılayanı yaptığın zaman fiyat yarıya iniyor. Tamam güzel ama şimdi biz burada yeni araba almışız. Yeni şey yapıyoruz. Trafik kurallarını tam iyi kötü öğrendik ama ne olur ne olmaz. O yüzden şu an o bir tık pahalı olanı kullanıyoruz. Hani neden arkadaşım ucuz, neden bana fazla çıktı derseniz arkadaşımın kredi kartı vardı. Benim kredi kartım yok. Benim kredi kartım olmadığı için benim bir kredi notum da yok. O yüzden adamlar bana nasıl güvenecek? Mesela ben araba kredisi çektiğimde bana %20 dediler. Yani 19.99.
Arkadaşıma 14.99 verdiler. Neden? Onun kredi notu yüksek. Çünkü kredi kartı kullanıyordu. Benim kredi kartım yok. O yüzden bu kredi kartı denilen melet baya baya önemliymiş burada. Yani baya derken al. <laughs> Buraya gelirseniz ilk yapacağınız şeylerden biri bence kredi kartı çıkarmak olabilir. Çünkü bakın hani dediğim gibi onun sırf kredi kartı var diye ne kadar daha az ödüyor. Hani faiz oranı ne kadar düşük ya da ona araba taksi, pardon bu araba sigorta şeyi ne kadar daha düşük çıktı. Hani arada cidden büyük bir fark var bence. Yani orada 1 dolar bile burada da önemli. Hani 1 dolara 1 litre benzin alırsın. Öyle düşün. Aynen. Onun haricinde başka araba hakkında ne diyebilirim? Arabayı da size bir sonraki videoda gösteririm ya da müsait olabilirsem bugün de gösterebilirim. Hani bakayım bu videoda da gösterebilirim. <coughs> Araba almak burada kolay mı derseniz şöyle diyeyim. Benim işlemlerim anlamsızca çok uzadı. Hani 5 <laughs> saatte araba alma oldu. Çünkü hani bu diyorum ya benim burada bir kredi geçmişim yok, bir şeyim yok. O yüzden adamlar bana bu paycheck konusunda olsun, şey konusunda bir tık işler uzadı. Hani yok onu istediler, yok bunu istediler. O yüzden bir tık uzadı ama arkadaşımın kredi notu vardı ve onun çalıştığı yerin sistemi daha iyiydi galiba. Paycheckler direkt internet üzerinden gözüktü. O yüzden tık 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 ortalama yarım saat mi bir saat içinde 12 bitti. Benimki 5 saat sürdü. Hani bu tamamıyla sistemin şansı mı diyeyim, neyi diyeyim, öyle bir şey. Ama araba almak genel olarak burada çok kolay. Şimdi biz plakayı bekliyoruz. Şimdi bize geçici bir plaka verdiler. Onun üstünde değişik rakamlar yazıyor. Gerçi onları gösterebiliyoruz mu bilmiyorum. Hani şimdi özel mi oluyor, özel olmuyor mu tam bilmediğimden bir şey diyemiyorum. Çünkü çok fazla bilmediğim bir konu var. Şimdi bir iki haftada plakanın, yani orijinal plakanın çıkmasını bekliyoruz. Şimdi kağıt yapıştırırlar dümdüz. <coughs> 2 hafta onun çıkmasını bekledikten sonra ondan sonra zaten bizim bir şeyimiz var, hedefimiz var. İlk başta New Jersey, sonra Chicago'ya geçeceğiz. Öyle şu anlık arabaların plakalarını bekliyoruz gelmesini. Onun haricinde şu an takılıyoruz burada. <laughs> Nedense hani normalde Türkiye'de gezmek istersin. Aa, benzin parası yok dersin ya da dışarı çıkacaksın, otobüse basacaksın şu kadar dersin. Bak şu an burada o dert yok. Ama burada şu an olduğum lokasyonda çok fazla gezecek yer de yok. O yüzden mesela biz arkadaşlarla niye dışarı çıkmıyoruz dediğimizde nereye gideceğiz? Hani bu soru doğuyor. Nereye gideceğiz biz? Hani gidecek bir yer yok. Kasaba, kasaba gibi bir yerdeyiz. O yüzden çok fazla seçeneğimiz yok. Bu yüzden biz plakalarımızın çıkmasını bekliyoruz. Plakalarımız çıkınca da hop gideceğiz. Onun haricinde başka neye değinebilirim? Galeriden almanın sanki daha mantıklı geliyor bana. Galeride çünkü gidiyorsun, adam her şeyi yapıyor. Tık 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 adam bütün işlemleri yapıyor. Ama bireyselden aldığın zaman, bireyselden aldığın zaman şöyle bir artı oluyor. Yani artı mı eksi mi bilmiyorum ama plakasıyla geldiği için çoğunlukla hani orada plaka bekleme süren yok. Orada direkt teslim aldığın şey kağıdı alıyorsun. Sonra nasıl diyeyim?
Şimdi ben galeride yaptığım için bireyselde nasıl işliyor bu işler bilmiyorum ama bir tık daha kolay galiba. Onda kendin gidip vergisini ödüyorsun, harcını ödüyorsun. O ayrı bir mevzu ama onda hani hazır plaka belki direkt al kullana geliyordur. Onu tam bilmiyorum ama ne kadar güvenli onu da bilemem. Şimdi galeriden aldığım için dediğim gibi galeri bana mekanik sigorta yaptırdı. Hani böyle bir fırsatı söyledi. Şu kadar dolara. Onu yaptırdım. 2 yıl boyunca bu arada bu. Mesela arabanın motoru bozulduğunda dahil o mekanik sigorta karşılıyormuş. En azından öyle dendi. Öyle olduğuna da inanıyorum şahsen. Onun haricinde dediğim gibi araba almak burada hiç zor değil. Gayet kolay. Yani 3000 dolara da var, 2000'e de var, 5000'e de var. Ama 2009 üstü, 10 üstü böyle bir adam akıllı, sağlam ve az mile istiyorsanız birazcık da parayı kıyın diyebilirim. O zaman güzel arabalar alınıyor. Yani 7200 TL'ye çarpsanız da çok bir şey değil. Yani 2011 model Honda Civic için. Arkadaşım 8500 aldı sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam 8-8500 civarına. Mazda 3 aldı 2014. Diğer arkadaşım Hyundai ne aldı ya? Onu unuttum. Hyundai aldı. 2015 model. O da 7.5 almıştı. Yani fiyatlar çok çılgınca pahalı değil. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi size bir de arabamı göstermeye çalışacağım bu videoda. Yani diğer videoda da olabilir. Söz vermiyorum. <laughs> Eğer görmezseniz bu videoda göstermemişimdir. <laughs> Görürseniz göstermişimdir. Onun haricinde başka anlatacağım çok da bir şey yok. Araba alım ya da yakıt konusunda. Yakıtlar çok uygun. Hani ister şeyle gidin, ister 7-Eleven'e gidin. Tabi bazı yakıtlar, hani bu regular var. Bir de ortasındaki şeyi unuttum ya. Ben hep regular'dan <laughs> aldığım için en ucuzundan, o yüzden çoğunlukla ona fokuslandım. Yakıt almak çok çok güzel ve kolay. Böyle kendiniz dolduruyorsunuz falan. Çok bana bilmiyorum hoş geldi, böyle pompacılık yapmak iyi. <laughs> Hoş geldi. Ve alışmadığımız bir durum olduğu için garipsedim ama yani kendin istediğin kadar alabiliyorsun. Kartı takıyorsun. O kartı çıkar diyor. Neyden almak istiyorsun? Regular'ı seçiyorsun. Koyuyorsun, basıyorsun. Kendin istediğin zaman çekiyorsun. Otomatik parayı zaten karttan aldığın için tık diye kesiyor. Bitti gitti. Yani yakıt almak kolay ve çok uygun. Yani yakıt burada çok çok ucuz. Ki Biden hükümetinde çok yükseltti falan dediler ama yani öncesini bilmediğim için şu anki yani benzin şeyi bana uygun geliyor. Ama burada kalan hani Amerikalı vatandaşlar benzin mesela pahalandı diyor. Bunu bilemem ve hani daha önceden burada yaşamadığım için de bu konu hakkında da bir yorum yapmak istemiyorum. Öyle, onun haricinde bu videoda başka bir şey yok yani anlatacağım başka bir şey kalmadı. Şimdi ben size arabayı göstermeye çalışacağım. Eğer gösteremezsem de kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.